Şenlik, Bahçeli Evler,
Direkt kaleye çok da güzel vurdu. Çok güzel bir gol izledik. otuz kırk metre bilmiyorum. Tabii bu ülkenin kızlarıyla gurur duyuyoruz. Hiçbirini ayırt etmeden, hiçbirini ayırt etmeden çok güzel bir gol, duygulandım.
Yemin ederim biz çoğu takımdan iyi oynuyorlar ha.
Evet, yetmiş yedi numaralı oyuncu kullanıyor Fomget'te korneri. Evet. Kullandı orta. Evet, gol oldu. Gol oldu. Fomget attı. iki bir oldu müsabaka. Orta. Evet, dört numara çok güzel yükseldi orada. İyi pas. Kaptan alabilecek, aldı. Karşı karşıya. Şut ve gol. Evet. Durum bir sıfır oldu. Evet, yedi numara kaptan Funda attı golü. Çok güzel verkaç. Orta, arka taraf. Evet, iki sıfır oldu. iki sıfır oldu. Tebrik ederim. Evet, sayın hocamız kuralları hatırlatıyor. Tunçspor penaltı kullanacak. yedi numara Evin. Ee, çok iyi bir futbolcu. Gencecik. Kaleci çok dikkatli. Geldi. Şut. Evet, çok da güzel bir penaltı oldu. Durum iki bir. Oo, müthiş müthiş iki hareket izledik. Evet, Kader topun başında. Geliyor. Şut, çok güzel bir gol.